İnanılmaz baskı kuruyorlar orta koridor şampiyonlarının üzerine. Çünkü çok kolay oluyor sarı karttan sonra.
Ya sarı kart tutmuş bir adama uzaktan mızrağı attığında zaten daha geçen yetenek gücü oranları arttırılmıştı.
Ama
Muazzam bir hasar veriyor Nidalee ama
yeşil bariyer alana kadar. altıncı seviyeden sonra yan koridorlarda ne kadar hareketli olacakları maçın gidişatını belirleyecek bence.
Bu arada şunu da ekleyeyim. Ee, gerçekten çok iyi takımlar, G iki gibi takımlar o yeşil bariyeri aldırmanın da bir
Son anda Puma formunda ileri doğru atılarak kurtulmayı başardı Robin'den. Orta koridorda yalnız öncelik Umut'tayken burada Beşiktaş birazcık daha avantajlı olabilir. Öyle de gözüküyor. Umut yalnız Vayana'yı sersemletti. Andariel arkadan burada roket atlayışıyla geliyor. Brolya içeri doğru atılıyor. Bineğinden düştü ama ilk kanı veriyor. Brolya'nın verdiği ilk kan sonrası Beşiktaş devam etmek isteyecek mi? Çok ciddi hasar verdi. Bu arada Skewer bu agresifliği sürdürmeye devam ederse Robin'e yem olabilir. Juzu burada sıçrayı kullanacak ve sersemletmeyi tutturur. Skewer'ın da sıçrası var yalnız.
Robin'in de var.
Robin kullanacak mı sıçrayı diye bakıyorum.
Gerek bile kalmadı.
<laughs> Gerek bile kalmadı gerçekten de.
Solo kill diyebiliriz bu arada buna.
E tabi tabi yani Robin'in gelip çok yakından izlemesi haricinde bir katkısı olmadı buraya.
Aynen öyle. Yok, bu kule altı den- denenmez. Olmaz. O yapabilecekleri bir kule altı değil.
Bakalım o ne yöne doğru gitmek isteyecek. on ikinci dakikadayız. Ee, üst koridorda çıkan aksiyon ve şimdi üst koridorda bir aksiyon daha mı çıkacak? Brokoli'den bu arada alameti aktifleştirdiğini görüyoruz üst tarafta. Şimdi Juzu hızlı şekilde kuleyi temizlemeye çalışıyor ya. Twisted Fate gelecek buraya. Sahip açık olmasına rağmen kurtulmasının imkanı yok buradan.
Aa, kırmızı kart çekti. Evet, önemli.
dört kişilik bir ekiple beraber burada skoru alıyorlar. Robin de karşılığında takımına ikinci ejderini kazandırdı ama Five Ronin'in adına önemli bir hamle. İlk kuleyi almayı başardılar yukarıdan. E, Gnar'ın üstünlüğüne üstünlük kattılar.
Evet.
Az da olsa bir şeyler vurdu Umut'a. Yalnız şimdi alamette bir beşe beş görme ihtimalimiz olabilir. Bu oyunun ilk beşe beşi olacaktır. Kaysa yaklaşıyor. Renekton çok uzakta. Juzu buraya yetişmek istiyorsa ışınlanını kullanmak zorunda kalabilir. Alameti ama hızlı şekilde aldı Five Ronin ve savaş başlatan Broly oldu burada.
Güzel ulti.
T F T ultisini kullanıyor. Robin herkesin ortasında güzel bir mızrak Vayana'ya. Robin sıçrayı kullanarak uzaklaşmak zorunda kaldı. Uzaklaşabilecek mi peki asıl soru? Hayır. Robin'in arkasına ultiyle gelen Umut da o skorun takımında kalmasını sağlıyor. Umut da skor tabelasının adını yazdırmış oldu böylelikle. Eğer ki oynayacaklarsa Juzu'nun acele etmesi lazım. üç bin can, iki bin can. Çok geç kaldılar, bu ejderi kaybettiler. Sonrasında bir savaş isteyecekler mi sorusunun cevabını merak ediyoruz. Elive pozisyonu çok kötü. Elive arka tarafta ultiye de yakalandı. Elive yalnız sıçrasını kullanarak oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Ultiyi de kullandı. Epuz geldi bu arada Umut'tan. O Epuz'dan çok ciddi verim aldılar. Yalnız destekler karşılıklı olarak değişti. Düzeltiyorum. Robin düşmüş bu arada Beşiktaş tarafında.
Brokoli.
Ormancı yok. Brokoli içeri girdi. Çıldırmış olmalı. Brokoli skor çıkarttı ama kendi canından doldu. Umut'la Andariel mükemmel takip ediyor burayı.
Atlarlar.
Skewer'ın canı da çok çok az. Umut'tan sıçra sarı kart. Elive'ı da alacaklar. Moka'yı da takip etmek artık çocuk oyuncağı. Katliam geldi burada. Five Ronin tarafı. Gnar'dan kurtulabilmek için ulti ve sıçra kullanmak ve arındır kullanmak zorunda kaldı ve kurtulamadı da.
Evet, evet.
Yani Gnar'ın ultisiyle duvara vurulduktan sonra bu arada bir ulti daha geliyor T F'ten. T F gaza bastı. Epuz'u da kullandı. Juzu müebbet hapse mahkum edildi. Hakimi vurdu Umut.
Kullanılmadığı durumda. Twisted Fate'i ter, şey, e, tehdit edebilecek kimse yok. Udyr koştursa, Renekton koştursa gayet rahat reaksiyon verebiliyor T F. Üzerinde bir kronometre de var. E, düşüncesiyle oynuyorlar. Ama yani Five Ronin kuvvetli. Tek başına bir kişinin ejderi gitmesi yeterli. Andariel'de Umut'un
Umut aldı.
<laughs> Umut'un yardımıyla diyelim.
Ben buradayım, ben yardım ediyorum diyerek.
Ya Beşiktaş'ın şansı var bu arada. Öyle çok ufak bir şans da değil.
Tabii tabii.
Yani hala birini yakaladıkları anda Orianna ultisiyle, Kai'Sa takibiyle kesebilecek durumdalar.
Twisted Fate şu anda olan bitenin farkında. İçeri totemde bırakıldı ama devam ediyor. Çok da hızlı devam etmiyor. Hatta Alive'ın bir iki tane otomatik saldırı yapmadığını gördük. Beklemek istiyorlar Twisted Fate ultisinin geçmesini. Şimdi yalnız savaş başlatmaya karar verdiler. Broly yakalanacak. Patlayan fıçı da güzel geldi. Rell yalnız kendi kombosunu yapabildi. İşte bunu yaptıktan sonra Rell'i almanın çok bir anlamı yok ama Orianna'dan güzel ulti geliyor.
O düşecek.
Juzu'nun başı dertte. Juzu'yu düşürebilecekler mi? Roket atlayışı sıçrağında Riel orada skoru alıyor. Robin skorunu da almayı başaracak. Ardından katliamı da tamamlayan kendisi oluyor. otuz üçüncü dakikada maçı bitirmeye mi gidiyorlar?
Maçı bitirebilirler şu anda.
Zor.
Tristana tam bir kule katili zaten. T F'in üzerinde de Lich Boğan var.
Doğru, doğru aslında.
Çok fazla hasar alacak o kuleler.
Tahribat rünü de devreye girince Five Ronin ligdeki beşinci galibiyetine doğru koşar adımlarla gitmeye başladı. Skor tabelasına aldanmayın. Bu maçın M V P'si bence net Umut.
Kesinlikle. Çok temiz bir Twisted Fate oyunu oynadı. Az önceki takım savaşında da hani Rell bir şey kullanamadan düşürürüz belki.